Herkese iyi geceler. Bir maç sonu yayınıyla beraber karşınızdayız. Tabii gece çok geç saat oldu. Biliyorum, farkındayım ama bu maç sonrasında da ne olur?
Maç anca bitti. Hala penaltı tekrarları, VAR incelemeleri falan oluyor.
Aynen, ben e, şu anda şeydeyim, e, oteldeyim. O yüzden biraz sessiz konuşacağım. İnsanları rahatsız etmemek için onu söyleyeyim öncelikle. Ama e, Adem abi, yani neler söylemek istersin? Çok çok keyif verici bir karşılaşma oldu. Hakem performansını konuşuruz ama çok keyif verici maçtı.
Evet, yani e, çok daha iyi olabilirdi futbol kalitesi açısından. Trabzonspor'un ortaya koymaya çalıştığı oyuna Fenerbahçe bu sezon boyunca gösterdiği kalitede yanıt vermeyi e, önceleseydi çok daha kaliteli bir maç izleyebilirdik. Buna rağmen e, hakemin müdahalelerini dışarıda bırakırsak zevkli sayılabilecek bir maç oldu. Bu kesin. E, Türk futbolu adına bazı soruların da net cevap bulduğu bir maç oldu. Onu da söyleyelim. Bunlar hangi sorular? İlerleyen dakikalarda gireriz bu konulara. Ama öncelikle maçtan önce şunu tekrar söyleyelim. Gazze'de devam eden bir soykırım var. Katliam devam ediyor. Elimizden dua etmekten başka bir şey gelmiyor. Allah yardımcıları olsun.
Amin abi, inşallah, inşallah abi, İnşallah. Oraya girdim mi oradan çıkamıyorsun. Dedim belki maçta biraz şey yaparız ama ya orası bambaşka bir şey tabii ki. Allah belalarını versin ya.
Amin.
Ee, abi e, kadro bizi çok şaşırtmadı açıkçası. Sadece bir Bakasetas ilk on birde olur mu diye bekliyorduk açıkçası ama hoca Abdülkadir Ömür'ün enerjisini kullanmak adına onu tercih etti. Nicolas Pepe zaten hafta içerisinde de e, sana da söylemiştim. Grupta da yazmıştık. Şey olarak oynamasını bekliyorduk ilk on birde. Ki öyle de başladı. İlk on biri nasıl beğendin mi? İlk on bir tercihiyle ilgili bir şey söylemek ister misin?
Yani Pepe haricinde benim için Pepe sürprizdi. Onun haricinde e, dinamik bir orta saha kurgusu. Visca tercihi belki biraz sürprizdi ama hem solda oynadığı dönemde hem sağda oynadığı dönemde ne yaptığını gördük. Genel olarak e, dengeli bir on bir tercihimiz vardı. Abdülkadir'in böyle maçlarda sinir bozucu bir rahatlığı oluyordu. Onu kullandık. Ee, sanıyorum Pepe tercihi de sahada e, Trabzonspor için işler kötüye gittiğinde lider performansı, lider havası verebilecek bir oyuncunun orada varlığının oyunculara farklı bir hava vereceği düşüncesiyle yapılmış bir tercihti. Ama şunu da söyleyelim ki gole kadar Hiçbir etkinliği yoktu yani Pepe'nin.
Katılıyorum.
Bu da bir gerçek. Ama attığı gol, gol vuruşu kesinlikle jeneriklikti. Basit gibi görünse de e, tam bir Premier Lig golü attı. E, özellikle orta saha, Trabzonspor'un orta sahası, e, Berat ki benim performansını sık sık eleştirdiğim bir isimdir. Mendy ve bununla beraber Abdülkadir'in oyunu Trabzonspor adına en belirleyici oyundu. Rakibin e, kendini tamamen hakemden, hakemin kollarına bırakmadığı dönemlerde e, rakibi baskı altına alarak sürekli temposuyla, oyun, pas tercihleriyle, kenar hücum varyasyonlarıyla rakibi zorlamaya çalıştığı dönemlerde Trabzonspor orta sahası oyuna e, bölüm bölümde olsa bir ağırlık ve karakter koydu. Bu da ki Mendy'nin takım oyununa genel katkısı, e, Abdülkadir'in hem e, bir sekiz numara performansı hem de yaptığı asist, Berat'ın oyunu e, zaman zaman öyle üst perde tercihler yaptı ki o perde tercih o seviyeye çıktıktan sonra yaptığı bazen tuhaf hatalara rağmen oyun genelinde takıma katkısı özellikle böyle bir maçta çok üst seviyeydi. Ama bunların yanında e, bir isim var ki ben söylemeden geçemeyeceğim. Her zaman söylüyorum. Eğer Allah bana bir futbolcu olmayı nasip etseydi muhtemelen Uğurcan gibi bir oyuncu olurdum. Yani sahada özellikle böyle maçlarda sergilediğim performans, eğer gerekiyorsa takım için birileriyle didişme ve kavga etme hırsı, dengesi, e, tam anlamıyla yine bir kaptan performansı sergiledi. Bunu da söylemek lazım. E, tabii rakibin e, hep hakem tercihlerinin ne kadar büyük bir rezalet olduğunun herkes farkındadır. Oraya gireceğim ayrı. Hani girmek istemiyorum değil. Gireceğim. Ama şöyle de bir gerçek var. Onu da söylemek gerekiyor. on bir tercihlerinin yanında. Fenerbahçe'nin oyununda Fred'in eksikliği onlar adına çok büyük bir eksiklikti. Çünkü hani bazı oyuncular vardır. Evet, isimleri çok büyüktür ama bu ligi ne kadar umursayacaklarını bilemezsiniz. Mesela bu isimlerden bazıları işte Pjanic gelmişti. Ne kadar büyük bir isim olduğu ortada, ne verdiği de ortadaydı. Icardi, kimse onun kendini bu denli bu lige adayacağını, Galatasaray'a adayacağını herhalde ummuyordu. Kalitesinden şüphesi olmasa da. Geldi neler yaptığı ortada. Hamşik geldi neler yaptı ortada. Fred de o ayarda bir performans ve aidiyetle oynuyordu Fenerbahçe'de. Kabul etmek gerekiyor. Onun yokluğu da önemliydi. Ama şu çok acı bir şekilde Fenerbahçe'nin de dikkatini çekmiştir inşallah diyorum. İsmail Hoca'nın çok çekmemiş maç sonu açıklamalarına baktığımda. Kendi oyunlarına odaklansalardı, hakemden bir şeyler ummak yerine Fenerbahçe kendi oyununu oynadığı sürece bu sezon neler yapabileceğini gösteriyordu zaman zaman. Oyunu sekteye uğrasa bile zaman zaman ki uzun bir maraton futbol, bu sezon oynadıkları maç sayısı belli. Elbette arada kötü oyunlar olacaktı.
Hep bir standardı yakalayan, oyun içinde kalarak bir şeyler üretmeye çabalayan bir takım olma yolundaydı Fenerbahçe. Bugün hakemin kararları aslında onları da bu oyun kalitesinden alıkoydu. Çok daha kolaya meyletmeye başladılar. Çünkü e, <clears throat> Zorbay Küçük verdiği kararlarla ya öyle anlarda öyle oyuncu seçerek, pozisyon seçerek karar verdi ki bunun Trabzonspor'un ve oyunun genel ruhuna yaptığı e, budama bir tarafa, Fenerbahçe'nin oyun kalitesini de sekteye uğrattı. Adamlar oyunun içinde kalarak bir şeyler yapabilecek kaliteye sahip olmalarına rağmen hem Trabzonspor'un onların planlarına karşı oynadığı oyun hem de hakemin onları hep kolaya yönlendirmesiyle oyunu domine etme fırsatını da kaçırdılar. Yani aslında bu kararları Fenerbahçelilerin de sorgulaması gerekiyordu. Ya biz zaten iyi bir takımdık. E bu sezon ortaya koyduğumuz performans da ortada. Ama bir hakem geldi. Öyle kolay düdükler çaldı ki siz her zaman oynayabileceğiniz oyunu oynamak yerine onun açtığı kolaylık kapısından geçip Trabzonspor'a üstünlük sağlamaya çalıştınız ama olan size oldu. Böyle de acı bir tarafı vardı bu akşamki oyunun.
Doğru. Ee, ama şimdi maçtan sonraki açıklamalara bakıyoruz abi. Fenerbahçe cephesi çok sert bir şekilde hakem eleştiriyor. Ee, aynı şekilde Trabzonspor cephesi de bence çok çok haklı olarak hakem eleştirilerinde bulunuyor. Özellikle Onuachu'nun golünde bence faulle alakalı yani değerlendirilebilecek bir durum söz konusu bile değil. Ee, ama yine futboldan ziyade yani Trabzonspor'un ortaya koyduğu performanstan ziyade ki Trabzonspor bence hani penaltı pozisyonu dışında çok net pozisyon verdi diyebileceğimiz bir doksan dakika.
Vermedi.
Bir iki tane var.
Yani bence net bir pozisyon yine Trabzonspor verdi. Özellikle ilk yarı kaleyi bulan şut yok zaten.
Yok yok ilk yarı hiç yok. Ee, ikinci yarı ha, gerçi çok çok net değil ya. Çok net pozisyon vermedi. Ya penaltı pozisyonları hariç yok herhalde abi. Ya ben çıkaramadım. Hatırlayan varsa yazsın.
Yani ben bir, bir iki tane şutları var.
Aynen.
O kadar.
İşte buradan şuna bağlayacağım abi. Hatırlıyorsan Abdullah Hoca Fenerbahçe'yi geçen sene mağlup ettiğinde de o zaman Fenerbahçe ligin zirvesindeydi ve bayağı dolu dizgin gidiyordular ve maçı çok iyi çalıştıklarını maç sonunda ifade etmişti Abdullah Hoca. Yine belli ki çok iyi hazırlanmış maça. Abdullah Hoca takımı çok iyi hazırlanmış maça ve kendisi de çok iyi hazırlanmış. Bu konuda neler söylemek istersin?
Bir kere şunu söyleyeyim. E, demek ki her zaman topa sahip olarak oynamak zorunda değilmişiz. Bunu e, Trabzonspor üzerine yazan, çizen, düşünen, akleden insanlar zaman zaman bir eleştiri olarak söylüyorlardı.
E, bu bir tarafa, bu eleştirinin bir realizasyon olarak bir kendine yer bulması, Abdullah Avcı'nın esneyebilme ihtimali kendi oyununa bile neler kattığını e, Trabzonspor oyununa gösterdi. Yani Trabzonspor bugün o topa sahip olarak oyunu force etme illüzyonun yerine e, rakibine saygı duyup topu onlara bıraktı. Ama topa sahip olması gereken zamanlarda da topun hakimiyetini kendi lehine kullanarak sonuca gitti. Bu e, hem Abdullah Hoca'nın rakibe hazırlanması hem takımın performansı kadar önemliydi bence. Çünkü sık sık e, Abdullah Avcı'nın bu konudaki vurgularını e, biliyoruz. Kendisi bu konu üzerinde çok duruyor. Evet, topa sahip olmak belki iç sahada önemli ama bazı rakipler e, sizin genel oyun karakteristiğinizden ziyade onların istemediği bir oyun tarzını e, gerektirebilir. Ya Fenerbahçe'ye karşı misal topa sahip olup sürekli e, o illüzyonla Fenerbahçe kalesinde bir şeyler aramak yerine onları e, gafil avlayarak oynamak ilk goldeki gibi bazen sizin lehinize daha gerçekçi oluyor. Yani maç öncesi e, maça özel hazırlanmak, sizin genel karakterinizin, karakteristiğinizin dışında bir şeyler yapmak hem rakip için şaşırtıcı oluyor hem de sizin lehinize çok pozitif dönüyor. Yani yirmi altı yıl sonra kazandığınız ki çok çok daha önce bitmesi gereken e, bir seriyi bitirmeniz gibi.
Nasıl bittiğini gördük bugün hakemler sayesinde abi.
Ya Yunus, yani penaltı pozisyonları, ilk pozisyon kesinlikle bir faul vardı. Yani Mehmet'e, Tadic'in ki o o bağlantıyı çok fazla kullanmaya çalıştılar. Trabzonspor kalesine kendi standart oyunlarıyla gelemeyince o e, sol kanat üzerinden Tadic'i pivot gibi kullanıp Mehmet'in üzerinden bir onun avantajını kullanma denemelerini çok yaptılar. Ama o pozisyon e, penaltı pozisyonu bence kesinlikle fauldü ama yani ilk yarıda e, resmen pozisyon ve oyuncu seçerek gösterilmeyen kartlar İsmail gibi. Ki İsmail'e burada ayrı bir parantez açayım. E, ben Türk Futbol Federasyonu'nun tam olarak ya bu hakemlerle, bu hakem kararlarıyla e, nasıl bir yere varacağını, nasıl bu ligden bir oyun inşa edeceğini, bu ligi nasıl yurt dışına pazarlayacağını ben gerçekten merak ediyorum. Yani şu maçı, hani diyoruz ya Süper Kupa finali Arabistan'da oynansın, işte ligimiz yurt dışında izlensin.
Hı.
Ya şu maçı izleyen bir yabancı futbol sever ne düşünür acaba?
Gelelim İsmail kısmına. Belli bir seviyenin eşiğinde Hırvatistan seviyelerinde oynadığı maç, oynadığı futbol, kalitesinin yavaş yavaş yükselmesi. Bakıyorsun adı bugün İsmail, yarın Yunus diye başka bir zaman Batuhan, Ahmet veya Mehmet. Bu çocuklar futbolun içinde kalarak kurallar kendilerine iltimaslı bir şekilde değil, yani onları kayırarak değil, adilane şekilde uygulandığında yaptıkları hataları çok daha erken görebilecekken bu hataları yapmaktan sırf giydikleri formanın renginden dolayı e, kayrılmadıkları için kendilerini alıkoyacakken bu hakemlerin böyle karar vermeleri yüzünden oyunlarını ikinci, üçüncü seviyeye götüremiyorlar. Saçma sapan hareketler yapıyorlar maç içinde ki bu bunlar da oyunun gelişimine dahil. Bir genç futbolcu gelişme arefesindeyken böyle hatalar yapabilir. Bu hatalar anında yanıt bulsa futbol oyun kuralları çerçevesinde değerlendirilip X oyuncunun giydiği takımdan ziyade yaptığı hareketin yanlışlığı üzerinden değerlendirilse, yani hakemler doğru karar verse bu maçlarda bu çocukların gelişimi daha doğal ilerleyecek. Fakat onlar giydikleri formanın da verdiği güçle kötü oynadıkları maçlarda futbol dışı çok fazla yönteme başvurduklarında ve hakemler onları koruduğunda Avrupa'ya gidiyorlar, rezil olup geliyorlar. Milli maç altında, milli forma altında performansları gün be gün düşüyor ve sonra bu maçtan sonra hakem konuşmaktan imtina edenler şu maçı bile Trabzonspor'un başarısı üzerinden değil de Fenerbahçe'nin başarısızlığı üzerinden okuyanlar şunu söylüyor. Ya işte sevgili dostum X Y Z neden oyuncu yetiştiremiyoruz? Çok basit. Bugünkü maçta olan biteni hakkıyla değerlendirmekten kaçtığınız için Türkiye'den üst seviye oyuncu çıkma ihtimali gün be gün azalıyor. Ve siz buna alkış tutuyorsunuz.
Tamam.
Bugün işinize bunu konuşmak gelmiyor. Yarın öbür gün işler kötü gittiğinde en makul eleştiriyi ben yapayım diye kendinizi yırtarken bugün sustuğunuz şeyler gözünüzün önüne gelsin. Belki biraz utanırsınız.
Abi o kadar güzel özetledik ki yani hakem konusunu bile direkt çok net bir şekilde buradan bağlayarak açıklamış oldun. Ama şimdi ben burada şey diyorken bir yandan da yorumlarda da geldiği için söylüyorum. Yayıncı kuruluşta maçın hakemlerinin hep Fenerbahçe aleyhine kartlar çıkarttığını ifade ediyorlar. Hani yorumlar net bir şekilde bu şekilde geliyormuş. Ee, enteresan, ben de baktım harbiden o şekilde yorum yapıyorlar. Yani az önce senin söylediğin gibi yani Trabzonspor'un kazanması değil, Fenerbahçe'nin kaybetmesi ve diğer konulara olayı bağlıyorlar abi. Abi çok gece yarısı oldu. Çok da uzatmak istemiyorum müsaadenle ama şuradan e, tamamlamak istiyorum sence. Bu galibiyet Trabzonspor'a ne kazandırdı abi? Abdullah Hoca maçtan sonra şöyle bir ifade kullandı. Hala çok eksik yanımız var. Hem oyun olarak hem de oyuncu olarak bazı değişikliklere ihtiyacımız var dedi. Sen neler söylemek istersin?
Doğru. Yani Trabzonspor'un sezonun bundan sonraki kısmında e, Nele, nereleri sıvaması, nereleri onarması gerektiğini göreceğiz. Haftadan haftaya. Eksiğimiz çok. Bunu biz de biliyoruz zaten. Bunu bu maçtan sonra tekrar zikretmesi hocanın çok önemli bence.
Evet.
Ee, bizleri taraftar olarak sarhoş etmesi gereken bir galibiyet mi? Evet. Ya bunun keyfi çıkartılmalı. Ama bunun yanında bu takım e, hani meşhur bir laf var ya, gemiler limanda güvendedir ama onlar limanda güvende beklesin diye inşa edilmediler diye. Trabzonspor'da böyle. Bu galibiyetin limanı güvenli ama biz bu galibiyetin gölgesinde serinlemek için kurulmadık ve varlık sebebimiz bu değil. Ee, bir an evvel ana hedeflerimize ulaşmak için e, eksiklerimizi tamamlamamız gerekiyor.
Çok güzel ya.
E, bu ligin bize ihtiyacı var. Bu ligin bize ihtiyacı var. E, bunu en çok anlaması gereken rakiplerimizden ziyade hakemler. Umuyorum bu akşam, çünkü bu eksiğimizi biz gideremeyeceğiz. Yani adalet eksiğimizi ne yaparsak yapalım gideremiyoruz. Umuyorum onlar da Trabzonspor'dan ziyade onlar da üzerlerine düşeni yaparlar ve yapamıyorlarsa onları bu işi yapamadıkları için birileri cezalandırır. Ee, eksik mevkilerimiz var. Rotasyon oyuncu katkıları olacaktır muhtemelen. Bazı oyuncularımız kiralık, bazı oyuncularımızın sözleşmesi sezon sonu bitecek. Bunlara hazırlık yapmak gerekecek. Ee, bu galibiyet ne kazandırdı bize? Birincisi kesinlikle tekrar e, kaybetmeye başladığımız özgüven tazelendi. Hem tribünler olarak hem bence takımdaki yerli oyuncuların bu galibiyete gerçekten ihtiyacı vardı. Onlar için çok önemli bir eşik olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne olursa olsun, ne zaman oynarsan oyna ve hangi şartlarda oynarsan oyna, Fenerbahçe maçları her zaman çok önemli ve çok zorlu deplasmanlardır.
Kesinlikle abi.
Bu deplasmanda iki golünüzün iptal edildiği, hatta saçma sapan kararlara karşı kazandığınız bir maçta elde edeceğiniz özgüven bambaşkadır. Bu özgüvenin Trabzonspor'un özellikle yerli oyuncularına çok güçlü bir şekilde sirayet edeceğini düşünüyorum. İnşallah gelişim bu galibiyetle sarhoş olmak yerine ne kadar iyi oyuncu olabileceklerini görmüş ve bu yolda çalışmaya devam etmeye de, devam ederler diye düşünüyorum.
Güzel de bir yorum gelmiş. Murat Altınbaş diyor ki ligimizdeki adalet İsrail'in Filistin'e yaptıklarını meşru görmekle eşdeğer diyor. Bence güzel yakalamış bu arada abi.
Yani benzetme, evet, teşbihte hata olmaz. Ee, o konuya çok sportif olarak girmek istemiyorum.
Abi o konu benim kanayan yaram.
Yerli yerinde doğruya doğru. Yani <clears throat> işin acı tarafı,
İnan abi seviniyorum. Tamam, galibiyet için sonuçta takip ettiğim takım.
işin acı tarafı şu. Yani tarafsız olması, hani hakemlerin bu seviyelerini biliyoruz. Daha önce defalarca gördük yani. Hatta en son bir tanesi kenardan taçtan topu oyuna o sokmuştu. doksan artı yedi, doksan artı sekiz gibi bir gol yemiştik. Yine İstanbul'da bir maç vardı. Sen daha iyi hatırlarsın.
üç sezon önceydi yanılmıyorsam.
Ya evet, yani kazanıyorduk. Son doksan, doksan artı birde gol yemiştik abi.
Yani e, Cem Papila faciaları vesaire vesaire, bu işin sonu yok. Gelmiyor da. Dağıldım, ambale oldum ya.
Tamam abi, sorun yok. Gece çok geç oldu. Ee, hafta içerisinde belki daha geniş bir zamanda bir toparlama yayını daha yaparız abi. Zaten Cuma günü maç. E, çok da uzun zaman yok. Ben de yarın Trabzon'a döneceğim. O yüzden çok da vaktinizi almak istemiyorum. Ee, herkese, izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Ee, şeye de, Çilingir'e de teşekkür ediyorum. O kadar güzel yorumlar var ki abi, bu arada yorumları bittikten sonra okumanı isterim. Yani gerçekten çok değerli, güzel yorumlar var. Kusura bakmayın, e, maçtan İstanbul trafiğinde İstanbul'da yaşayanlara da Allah kolaylık versin. Burada nasıl yaşıyorlar, nasıl başarıyorlar bilmiyorum gerçekten. Allah kolaylık versin gerçekten. O yüzden şimdi iyi geceler dileyelim Adem abi. Ağzına yüreğine sağlık. Çünkü ben sabah erken saatte Trabzon'da döneceğim. İnşallah sonra güzel daha geniş bir yayın yaparız abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
İzleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.